Division Rivals ödülleri bugün geldi. Perşembe sabahı. Biz de The Elite Division Rivals ödüllerini açacağız. Satılabilir seçildiği zaman Jumbo Nadir, Nadir Oyuncu ve 2 Mega veriyor. Satılamaz seçildiğimiz zaman 84 çarpı 10 veriyor. 2 tane nadir oyuncu, 2 tane mega paket veriyor. Üçüncü seçimde bu şekilde ekstradan 45.000 coins veriyor. Birinci paketin üstüne olarak. Burada bir tane Jumbo nadir oyuncu paketi yerine 84 çarpı 10 almak çok daha mantıklı. Zaten burada bir tane nadir oyuncu veriyor. Burada iki tane veriyor. Jumbo nadir'de zaten biliyorsunuz iyi şeyler çıkmadığı aşikar. O yüzden ikinci seçeneği alıyorum ben. Kadro kurma görevlerine falan basıyorum. Zaten bazen soruyorsunuz oyuna para yatırdım falan. Hiç para yatırmadım. Bu görevlerin hep, bu paketlerin hepsini satılamaz alıyorum. Kadro kurma görevlerindeki SBC'lere basıp kadromu o şekilde geliştirdim. Bunları aşağı atalım. İki tane 84 artı oyuncu seçimi veriyor tabii elitte olunca. Ve buradan 85 geliyor. Çok da bir esprisi oluyor mu? Olmuyor. Bir tane de 89 geldi. 89 iyi oldu. George Best'in kadro kurma görevini yapıyorum. Onun için faydalı olacaktır. Şu 77 çarpı 3'ler var. Onları da aradan çıkartayım. Duplicate'leri aşağı atıyorum. Yapacak bir şey yok. Akanji mi? Manchester City görevi vardı dün. Bazı Manchester City oyuncuları verdim. Akanji tekrardan geldi. 77 çarpı 3'lerden zaten çok bir şey beklemiyorum. Ferran Torres mi? Eğer paket açmayacak olsam saklayıp hani akşam gelen 83 çarpı 10'lara basıyorum. Grindlamak açısından çok iyi oluyor. Buradan 86 Szczesny geldi. 77 çarpı 3'ten 86 almak güzel. Kostic kulüpte satılamaz var. Onu aşağı yolladım. Evet, bu paketi de açıp Division Rivals Elite Klasman paketlerine geçebiliriz. Nadir oyuncu paketi eskiden çok iyi bir paketti. Ama artık eskisi kadar iyi oyuncular çıkmıyor maalesef. Çok öyle yeni paket geldiği zaman bu paketlerin değeri düşüyor. Bentancur geldi.
Transfer listesi de doldu kulüpte. Evet. Diğer mega paketi de açalım. Renkli bir şey gelmiyor. Bari yüksek reytingli gelsin. 84 Smalling geldi. Kazanabilirleri değiştirdim ve nadir oyuncu paketine geçtim. Bir promo kartı verir mi? Vermedi. İspanya Meo. Parejo geldi 86. Markası yok. Dani Parejo 86 rating. Bir nadir oyuncu paketi daha. Yine İspanya. Sol kanat bek. Grimaldo geldi 84. Yani ikon kadro kurma görevlerinde kullanabilecek güzel bir şeyler beklerdim aslında ama maalesef gelmedi. En azından şu 84 çarpı 10'dan belki kayda değer bir şeyler gelirse kadro kurma görevlerinde kullanabilirim. Promo kartı yok. Pop mu geliyor? Pop arkası da varsa çok güzel olur. Evet, arkası da var. Arkası Oblak geldi. George Best'in kadro kurma görevini bitirmek istiyorum. Bunları orada kullanabilirim. 85'lik Team of the Week'imiz geldi. 87 de gelmiş. 86 da gelmiş. Bu paket walkout olarak güzel oldu. Yüksek rating olarak. 88'imiz var iki tane. 87, 86, 85'lik Team of the Week'imiz var. Yani Jumbo, iki tane Jumbo nadir oyuncu almak yerine 84 çarpı 10 almak daha mantıklı. Kadromu da göstereyim son. İkon seçimi ben normalde hayatta yapmazdım. Geçen gün 84 çarpı 10 gelmedi. Ben de bir ikon seçimi yapayım dedim. Oradan Ronaldinho'yu kattım kadroma. Çok iyi bir kart. Harika bir kart. Kendi özel animasyonları var. Zaten 4,5 milyon civarı, 4-4,5 milyon arası kadroma katmam çok iyi oldu. Kadromu zaten biliyorsunuz, bu sol bekte oynuyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oynuyorum. Ronaldinho forvet arkasında harika. Sağ tarafta Hükmü Son'u oynatıyorum. Ondan da çok memnunum. Ama gelen oyuncularla birlikte George Best kadro kurma görevini de tamamlarsam kadromu daha da geliştirmiş olacağım. Division Rivals Elite klasman ödülleri bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.